Hepinize merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde pet şişenin alt kısmını kullanarak kendimize bir kalemlik tasarlayacağız. Bunun için malzemelerimiz öncelikle kola şişesi veya herhangi bir pet şişenin alt kısmını keserek makasla hazırlıyoruz bu şekilde. Akrilik boyaya ihtiyacımız var boyamak için. En sonda üzerine şekiller çizmek için renkli kalemler, keçeli kalem kullanabiliriz bunun için. Öncelikle pet şişemi aldım. Akrilik boyamla onu boyuyorum. Ben tek bir renge boyamak istedim. Burada istediğiniz rengi boyayabilirsiniz. Önce bir kat boyadıktan sonra kurumasını bekliyorum. Fırça izlerinin kaybolması için bir kat daha üzerinden geçeceğiz kuruduktan sonra. Evet, birazcık bekledik kurumasını. Şimdi kuruduktan sonra bir kat daha üzerinden geçiyorum. İlk katımı boyarken fırçamı hep tek yönde boyamıştım. Yani yukarıdan aşağıya doğru boyamıştım. Şimdi bu sefer tam tersi yönde, yani sağdan sola doğru boyuyorum. Tek yönde boyamaya dikkat ediyoruz. Evet, ikinci katını da kuruttuktan sonra bu şekilde hazır. Şimdi üzerine keçeli kalemlerle bunu çizimler yapacağım. Hayvan şekilleri yapabilirsiniz burada çocuklar isterseniz. Ya da farklı şekilde desenler de ekleyebilirsiniz. Ben bugün bir hayvan yüzü yapmak istiyorum. Farklı renkler de kullanabiliriz boyarken.
Evet, bu şekilde istediğiniz tarzda çizimler yapabilirsiniz. Lütfen etkinliğimizin fotoğraflarını benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.